Merhaba, pazarlama dediğimizde aklınıza ne geliyor? Şey, reklamlar, belki indirimler, yeni çıkan ürünler hepimizin hayatında var değil mi?
Kesinlikle var.
Ama bugün biraz daha e, derine inelim diyoruz. Pazarlamanın özü, yani tam kalbi, basit bir alım-satım anı mı? Hani o değişim dediğimiz şey mi sadece?
Yoksa daha fazlası mı?
Yoksa daha uzun soluklu, daha kalıcı bir ilişki mi söz konusu? Elimizde bu konuyla ilgili önemli bir akademik çalışma var. Bayram Zafer Erdoğan, Muhammed Ali Tiltay ve Halil Semih Kimzan'ın Pazarlama Teorisinin Felsefi Temelleri, Değişim mi İlişki mi başlıklı e, oldukça kapsamlı bir incelemesi.
Evet, çok değerli bir kaynak.
Bu kaynak bize tam da bu dönüşümü anlatıyor. Yani pazarlama anlayışı nasıl o tek seferlik alışveriş mantığından zamanla daha çok e, uzun soluklu bağlar kurmaya doğru kaymış. Gelin bakalım bu evrim sizin için, bizim için ne anlama geliyor?
Kesinlikle. Pazarlama dediğimiz şey, hani uygulamada belki insanlık tarihi kadar eski ama e, akademik bir disiplin olarak bakınca aslında o kadar da eski değil.
Doğru.
Ve bu çalışma pazarlama düşüncesinin özellikle son diyelim otuz kırk yılda nasıl köklü bir değişim geçirdiğini anlamak için harika bir şey, başlangıç noktası sunuyor bize. O bildiğimiz klasik değişim odaklı e, yani daha çok alver mantığı üzerine kurulu yaklaşımın nasıl sorgulandığını görüyoruz.
Hmm. Peki neden sorgulanmaya başlandı? Yani bu sorgulama nereden çıktı ve bizi nereye getirdi? Biraz oradan başlayalım mı?
Başlayalım. Pazarlamanın bu akademik yolculuğuna baktığımızda ilk dönemlerde nasıl bir manzara vardı? Kaynakta da Robert Bartels gibi isimlerin çalışmaları anılıyor. Pazarlama düşüncesinin gelişimini e, dönemlere ayırarak inceliyorlar.
Evet, bin dokuz yüz yirmilerden yetmişlere kadar farklı evreler var sanırım. Bütünleşme, gelişim.
Aynen. Yeniden değerlendirme, kavramsallaştırma, farklılaşma, sosyalleşme gibi. Yani pazarlama bilgisi nasıl gelişmiş, işte reklamcılık, satış gibi farklı alanlarla nasıl bir araya gelmiş, sonra kendi teorik temellerini nasıl oluşturmaya çalışmış, bu süreci gösteriyor.
O ilk zamanlarda şey tartışması da var sanırım. Pazarlama daha çok bir sanat mı yoksa bilim mi?
Evet evet, o temel gerilim hep olmuş. Uygulayıcılar genelde işin hani sezgi, yaratıcılık tarafını, yani sanat yönünü vurguluyorlar. Akademisyenler ise daha çok işin bilimselleşmesi, yani belirli kuralları, yöntemleri olması, genel geçer ilkeler etrafında bir teorik kurulması için uğraşmışlar.
Peki kimler var bu ilk dönem teorisyenleri arasında?
Alderson, Cox, McGarry gibi öncü isimler var. Onlar pazarlamanın sadece bir satış faaliyeti olmadığını, aynı zamanda bir sosyal düzenleyici rolü olduğunu, toplumda belirli işlevleri yerine getirdiğini vurgulamışlar.
Mesela McGarry, pazarlamanın altı temel işlevi olduğunu söylüyor. Ve ilginç bir tespiti var o dönem için, tüketicilerin her zaman rasyonel yani mantıklı kararlar vermediğine dikkat çekiyor.
Hmm, bu önemli bir nokta tabii.
Kesinlikle.
Ve sanırım bu teoriyi oluşturma çabasının en somut, en bilinen çıktısı da hepimizin okulda falan duyduğu o meşhur dört P oldu, değil mi?
Aa evet, pazarlama karması. Product, Price, Place, Promotion.
Yani ürün, fiyat, dağıtım ya da yer ve tutundurma. bin dokuz yüz altmışlarda pazarlama eğitiminin adeta şey bel kemiği haline gelmiş bu formül.
Aynen öyle.
Hatta sonradan buna yeni P'ler de eklenmiş galiba. yedi P falan deniyor, insanlar, süreçler.
Evet evet. Fiziksel kanıtlar gibi eklemelerle yedi P'ye hatta daha fazlasına genişletilmeye çalışıldı. Yani başta kulağa böyle her şeyi kapsayan, çok pratik, hani yöneticinin eline bir reçete veren bir model gibi geliyordu.
Oldukça sistematik duruyor çünkü.
Başlangıçta öyle algılandı ve kabul gördü, gerçekten de pazarlama yöneticilerine somut bir çerçeve sunduğu düşünülüyordu. Ama işte zamanla özellikle seksenler ve doksanlara gelindiğinde bu dört P modeline yönelik çok ciddi eleştiriler yükselmeye başladı.
Öyle mi? Neden peki?
Yazarların da kaynakta işaret ettiği gibi Gronroos, Van Waterschoot ve Van den Bultu gibi önemli araştırmacılar bu modelin aslında teorik temellerinin pek de sağlam olmadığını iddia ettiler. Yani neden tam olarak bu dört P'de başka bir şey değil? Bu P'leri birbirinden ayıran net bir mantık var mı? Bu soruların cevapları pek yoktu aslında. Sınıflandırma mantığı biraz keyfi görünüyordu.
Anladım. Yani temeli biraz sallantıda mıydı?
Bir bakıma evet ve eleştiriler sadece bununla kalmadı. Daha temel sorunlara işaret edildi.
Neydi mesela o sorunlar? Neden dört P yetersiz kalmaya başladı?
Birkaç ana noktada toplayabiliriz aslında. Birincisi, denildi ki dört P fazlasıyla mikro odaklı. Yani hep şirketin, satıcının ne yapması gerektiğine odaklanıyor. Müşterinin veya işte toplumun genelinin perspektifini, deneyimini, etkisini büyük ölçüde dışlarda bırakıyor.
Hmm, yani tek taraflı bir bakış açısı.
Aynen. İkincisi, pazarlamayı sanki şirketin diğer fonksiyonlarından, mesela üretimden, finanstan, insan kaynaklarından izole bir faaliyetmiş gibi ele alıyor. Ya da dış paydaşlarla, tedarikçilerle, aracılarla olan ilişkisini yeterince hesaba katmıyor gibi.
Anladım.
Üçüncüsü, pazara oldukça mekanik bakıyor. Sanki şirket P'lerden birine, yani bir düğmeye basacak ve pazar da buna önceden tahmin edilebilir, net bir tepki verecekmiş gibi bir varsayım var altında. Etki-tepki mekanizması gibi.
Gerçek hayat pek öyle değil tabii.
Hiç değil. Ve belki de en önemlisi, dördüncüsü, pazarlamanın kalbinde yatan e, ilişki dinamiğini tamamen göz ardı ediyor. Her şeyi anlık işlemlere, yani o tek seferlik alım-satım anlarına indirgiyor. Halbuki pazarlama bundan çok daha fazlası.
Anlıyorum. Yani özetle dört P özellikle pazar koşulları değiştikçe, daha karmaşık hale geldikçe, örneğin hizmet sektöründe veya firmaların birbirleriyle uzun soluklu iş yaptığı B iki B dediğimiz işletmeden işletmeye pazarlarda iyice yetersiz kalmaya başladı.
Kesinlikle. Hizmetlerde mesela o dört P'nin yanına insan faktörü, süreç yönetimi gibi şeyler eklemek zorunda kaldılar zaten. B iki B'de ise ilişkiler o kadar kritik ki dört P çoğu zaman durumu açıklamaya yetmiyordu.
Bu eleştiriler birikince de sanırım yeni bir bakış açısına, yeni bir paradigmaya ihtiyaç duyuldu.
Aynen öyle oldu. İşte tam bu noktada, kaynakta da güzel özetlendiği gibi, pazarlama dünyasında iki farklı akımın ya da anlayışın ayrıştığı daha net bir şekilde görüldü. Bir tarafta hala o eski, işlem odaklı, dört P merkezli Anglo-Sakson yaklaşımı vardı.
Amerika ve İngiltere merkezli yani.
Evet. Diğer tarafta ise özellikle İskandinav ülkeleri ve kısmen Almanya'da gelişen Alp-Germen İskandinav Okulu diyebileceğimiz ilişkiyi merkeze alan bir anlayış güçlenmeye başladı.
Hah, işte geldik o kilit kavrama. İlişki.
Aynen. İşte bu ikinci damardan beslenen ilişkisel pazarlama ya da relational marketing kavramı bu dönemde, yani doksanların başında iyice ön plana çıktı. Christian Gronroos'un bin dokuz yüz doksan dörtteki meşhur bir tanımı var. Bu yeni yaklaşımın ruhunu çok iyi yakalıyor bence.
Neymiş o tanım?
Diyor ki, pazarlama, tarafların amaçlarına ulaşabilmeleri için müşterilerle ve diğer paydaşlarla ilişkiler kurmak, sürdürmek ve geliştirmektir. Bakın anahtar kelimeler burada ne? İlişki kurmak, kurulan ilişkiyi sürdürmek ve hatta geliştirmek.
Yani olay tek seferlik satış değil.
Kesinlikle değil. Odak noktası artık o anlık işlemden uzun vadeli, karşılıklı faydaya dayalı bağlar oluşturmaya kayıyor. Ve bu sadece müşteriyle de sınırlı değil, diğer paydaşlarla diyor tanım. Tedarikçiler, aracılar, çalışanlar hepsi bu ilişki ağının bir parçası.
Peki bu ilişkisel bakış açısıyla o eski işlemsel dediğimiz yani dört P'nin temsil ettiği bakış açısı arasındaki temel zihniyet farkı nedir? Hani günlük hayata vuran daha somut farkları nasıl anlatabiliriz?
Çok temel farklar var aslında. Kaynakta McNeil'in çalışmasından uyarlanan güzel bir tablo var bu farkları özetleyen. Mesela zaman boyutu. İşlemsel değişim kısa süreli, başı sonu belli. Hani alırsın biter. İlişkisel değişim ise daha uzun soluklu, devam eden bir süreç gibi. Başlangıcı ve bitişi o kadar net olmayabilir.
Hmm, ilişki gibi yani adı üstünde.
Aynen öyle. Taraflar açısından bakarsak işlemsel genellikle iki taraflıdır, alıcı ve satıcı. İlişkiselde ise ikiden fazla taraf işin içine girebilir. Tedarikçinin tedarikçisi, müşterinin müşterisi gibi daha geniş bir ağ söz konusu olabilir.
Beklentiler de farklıdır herhalde.
Hem de nasıl?
İşlemselde hani biraz daha ne alırsam kârdır mantığı, bir çıkar çatışması beklentisi vardır. Anlık performans önemlidir. İlişkiselde ise güven ve uyum çabaları ön plandadır. Bugün bir sorun yaşansa bile gelecekte bunun telafi edileceği, ilişkinin devam edeceği beklentisi vardır.
İletişim nasıl değişiyor peki?
İşlemsel de iletişim genelde asgari düzeyde ve daha resmidir. Hani işini görürsün, o kadar. İlişkiselde ise iletişim çok daha yoğun, hem resmi hem gayri resmi kanallardan akar. Hatta kişisel tatmin, yani o insani bağ da önem kazanır.
Planlama da farklılaşıyordur o zaman.
Tabii, işlemsel daha çok o anki değişimin içeriğine odaklanır. Ne alınıyor, ne veriliyor. İlişkisel ise daha süreç odaklıdır. İlişkinin kendisi, nasıl yürüdüğü, gelecekteki değişimlere nasıl uyum sağlanacağı gibi konular planlamanın merkezine oturur. Kısacası, biri anlık bir fotoğraf karesi çekmeye benziyor, diğeri ise devam eden bir film izlemeye.
Çok güzel bir benzetme oldu. Peki bu ilişki filmini başarılı kılmak için, yani ilişkisel pazarlamayı hayata geçirmek için gereken temel unsurlar, yapı taşları neler? Sadece iyi niyet yeterli olmasa gerek.
Elbette değil. İlişkisel pazarlamanın sağlam temeller üzerine oturması gerekiyor. Kaynakta Yao ve arkadaşlarının bir çalışmasına atıfla belirtilen bazı kilit kavramlar var, bunlar çok önemli. Birincisi ve belki de en önemlisi güven. Olmazsa olmaz. Tarafların birbirinin niyetine, dürüstlüğüne ve sözünü tutacağına inanması gerekiyor. Güven yoksa ilişki de olmaz zaten ya da çok kırılgan olur.
Doğru. Başka?
İkincisi bağlılık. Yani tarafların o ilişkiyi sürdürme konusunda samimi bir isteği ve çabası olması lazım. Bu ilişkiye yatırım yapmaya değer görmeleri gerekiyor. Üçüncüsü empati. Yani karşı tarafın durumunu, ihtiyaçlarını, beklentilerini anlama ve kendini onun yerine koyma gayreti. Bu da ilişkiyi güçlendiren bir unsur.
Karşılıklılık ilkesi de önemli sanırım.
Kesinlikle. Karşılıklılık. Yani bir tarafın diğerine bir fayda sağladığında, ileride benzer bir durumda kendisinin de bir karşılık göreceğine dair bir beklentisi olması. Bu, iyilik yap denize at mantığından biraz farklı. Daha çok uzun vadeli bir alışveriş gibi. Ve son olarak vaatlerin tutulması. Belki de en somut olanı bu. İlişkiler sadece güzel sözlerle, vaatlerle kurulmaz. Asıl o vaatlerin yerine getirilmesiyle sürdürülür ve geliştirilir.
Yani güven, bağlılık, empati, karşılıklılık ve tutulan vaatler, bunlar sağlıklı ve uzun ömürlü iş ilişkilerinin, dolayısıyla da başarılı ilişkisel pazarlamanın harcı diyebiliriz.
Aynen öyle. Bunlar olmadan ilişki temeli sağlam olmaz.
Çok yerinde bu kavramlar, işte teoriler, modeller. Dinlerken evet mantıklı diyoruz. Ama e, dinleyicilerimiz şunu merak ediyor olabilir.
Tüm bunların pratik sonuçları ne? Yani bu bakış açısı değişimi şirketlerin çalışma biçimini nasıl etkiledi? Ya da bizim, yani sıradan tüketicilerin hayatına nasıl yansıdı?
Çok yerinde bir soru çünkü bu kesinlikle sadece akademisyenleri ilgilendiren teorik bir tartışma değil. Bu günümüz iş dünyasının ve hatta sosyal etkileşimlerimizin tam da merkezinde olan bir değişim. Şirketler artık şunu çok net anladılar. Sadece bir ürün satıp köşelerine çekilemezler.
Neden? Rekabet mi arttı sadece?
Çok daha karlı olduğu anlaşıldı. Ayrıca işler o kadar karmaşıklaştı ki hiçbir şirket tek başına her şeyi yapamaz. Tedarikçilerinden aracılara, hatta bazen rakiplerine kadar tüm iş ortaklarıyla sağlam, güvene dayalı ilişkiler kurmak zorundalar. Başarı artık bireysel değil, bu ilişkiler ağının kalitesine bağlı.
Ve sanırım işin bir de değer boyutu var, değil mi? Bu ilişkisel yaklaşım değer kavramını nasıl etkiledi?
İşte orası çok kritik. Belki de en önemli değişimlerden biri burada yaşandı. Geleneksel anlayışta değer şirket tarafından yaratılır, ürüne veya hizmete katılır ve müşteriye sunulurdu. Müşteri de o değeri satın alırdı. İlişkisel pazarlama ve onun üzerine gelişen düşüncelerse bu anlayışı sarstı.
Nasıl sarstı? Değer artık üründe değil mi?
Değer artık sadece ürünün fiziksel özelliklerinde ya da fiyatında yatmıyor. Değer, müşterinin o ürünle veya hizmetle yaşadığı tüm deneyimde yatıyor. Sunulan hizmette, kurulan iletişimde, satış sonrası destekte, yani ilişkinin tamamında. Daha da devrimci olan fikirse şu, değer şirket tarafından tek başına yaratılıp müşteriye sunulmuyor.
Peki nasıl oluyor?
Değer, müşteri dahil tüm tarafların etkileşimiyle birlikte ortaklaşa yaratılıyor. Value co-creation. Bu, pazarlamanın temel mantığını gerçekten alt üst eden bir fikir. Düşünün, müşteri artık pasif bir alıcı, bir hedef değil, değer yaratma sürecinin aktif bir katılımcısı, bir ortağı haline geliyor.
Bu çok ilginç. Yani ben bir ürünü alırken veya kullanırken aslında o ürünün değerinin yaratılmasına katkıda mı bulunuyorum?
Tam olarak öyle. Sizin geri bildirimlerinizle, ürünü kullanma biçiminizle, hatta o ürün hakkında başkalarıyla konuşmanızla bile o değer şekilleniyor ve yaratılıyor. Şirketler artık bunu anladı ve müşteriyi bu sürece daha fazla dahil etmeye çalışıyorlar.
Peki bu ilişki ve birlikte değer yaratma fikirleri böyle birdenbire mi ortaya çıktı yoksa bunun daha önceki düşünce akımlarında kökleri var mıydı? Hani o dört P eleştirileriyle birlikte mi filizlendi sadece?
Aslında bu düşüncenin tohumları pazarlamanın farklı alt alanlarında daha önceden atılmıştı diyebiliriz. Kaynakta da bu bağlamda üç önemli okuldan veya araştırma akımından bahsediliyor. Bunlar ilişkisel düşüncenin zeminini hazırlayan önemli katkılar sundular.
Neymiş onlar?
Birincisi, yetmişlerin sonunda özellikle İskandinav ülkelerinde ortaya çıkan hizmet pazarlaması okulu.
Biliyorsunuz hizmetler mallardan farklıdır. Soyuttur, stoklanamaz, üretim ve tüketim genelde aynı anda olur. Bu yüzden müşteriyle hizmet sağlayıcı arasındaki etkileşim, yani o ilişki anı çok kritiktir. İşte bu okul, hizmetlerin bu doğası gereği klasik ürün odaklı dört P modelinin yetersiz kaldığını ilk fark edenlerden ve ilişki boyutunu vurgulayanlardan oldu.
Anladım. İkincisi?
İkincisi, yine özellikle Avrupa'da İsveç merkezli olarak gelişen Etkileşim ve Ağ Okulu ya da bilinen adıyla I M P grubu. Bunlar daha çok işletmeler arası B iki B pazarlara odaklandılar. Ve dediler ki, firmalar arasındaki ilişkiler öyle anlık alım-satımlar değildir. Bunlar uzun vadeli, karşılıklı bağımlılıklara dayanan, güven, bağlılık, adaptasyon gibi unsurları içeren karmaşık ağlar içinde gerçekleşir. Yani pazarları tek tek firmalardan değil, bu firmalar arasındaki ilişkilerden oluşan ağlar olarak görmemiz gerekir dediler.
Yani network teorisi gibi bir şey mi bu?
Aynen öyle. İlişki ağları teorisi. Bu da tabii ilişki kavramını çok merkezi bir yere koydu.
Üçüncü okul hangisiydi?
Üçüncüsü de Dağıtım Kanalı Araştırmaları Okulu. Onlar da üreticiden başlayıp toptancı, perakendeci gibi aracılardan geçerek son tüketiciye ulaşan o kanalları incelediler. Ve bu kanal üyeleri arasındaki ilişkilerin de basit olmadığını gördüler. Güç dengeleri, bağımlılıklar, işbirliği ama aynı zamanda çatışma gibi karmaşık ilişki dinamikleri olduğunu ortaya koydular. Bu da pazarlamanın sadece son tüketiciye yönelik bir faaliyet olmadığını, tüm bu değer zincirindeki ilişkileri yönetmeyi de içerdiğini gösterdi.
Yani özetle hizmet pazarlaması, B iki B ağları ve dağıtım kanalları üzerine yapılan çalışmalar, hepsi farklı açılardan da olsa, geleneksel dört P modelinin gözden kaçırdığı o etkileşim ve ilişki ağı boyutunu vurgulayarak ilişkisel pazarlama düşüncesinin doğuşuna zemin hazırladı.
Tam olarak öyle. Bu akımlar pazarlamanın odağını işlemden ilişkiye kaydıran entelektüel altyapıyı oluşturdular diyebiliriz.
Bu zeminin üzerine anladığım kadarıyla daha da iddialı, daha kapsayıcı bir yapı inşa edildi son yıllarda. Hizmet baskın mantık, Service Dominant Logic ya da kısaca S D Logic. Bu kavramı son zamanlarda sıkça duyuyoruz pazarlama literatüründe. Nedir bu tam olarak? Biraz daha açabilir misiniz?
Tabii. S D Logic, Steven Vargo ve Robert Lusch tarafından iki bin dörtte ortaya atılan ve gerçekten de pazarlamaya bakışı temelden değiştirmeyi hedefleyen bir paradigma önerisi. Çok temel bir önermesi var. Diyor ki, ekonomik değişimin, yani alışverişin temel birimi aslında her zaman hizmettir.
Nasıl yani? Mallar ne olacak?
İşte S D Logic'e göre insanlar aslında mal veya ürün satın almazlar, o malların kendilerine sunduğu hizmeti veya faydayı satın alırlar. Hani klasik örnek, insanlar matkap almak istemez, duvarda delik açmak ister. Matkap sadece o delik açma hizmetini sunan bir araçtır.
Ya da araba aldığınızda aslında ulaşım hizmetini, statü hizmetini vesaire alıyorsunuz. Yani mallar, hizmetin sunulması, değerin iletilmesi için birer araç, birer platform sadece.
Bu gerçekten de bakış açısını değiştiren bir şey. Yani o bildiğimiz katı mal hizmet ayrımı ortadan kalkıyor gibi bir durum var.
Aynen öyle. Her şey temelde bir hizmet sunumu olarak görülebilir diyorlar. Peki bunun değer anlayışına etkisine? İşte kilit nokta burası.
Evet, oraya gelelim.
S D Logic diyor ki, madem temel birim hizmet ve hizmet dediğimiz şey etkileşim gerektirir, o zaman değer asla üretici tarafından tek başına yaratılıp ürüne katılamaz veya eklenemez. Değer her zaman hizmet sağlayıcı şirket ve hizmet alıcı müşteri arasındaki etkileşim sırasında o bağlam içinde birlikte yaratılır, co-created.
Yani yine o birlikte değer yaratma fikrine geliyoruz.
Tam olarak müşteri bu süreçte pasif bir hedef değil, tam tersine aktif bir katılımcı. Kendi bilgisini, becerilerini, diğer kaynaklarını, zamanını, enerjisini vesaire kullanarak o değerin ortaya çıkmasına katkıda bulunan bir kaynak entegratörüdür. Bu Gummesson gibi yine İskandinav ekolünden önemli düşünürlerin bağlam içinde değer, value in context dediği şeyle de çok uyumlu. Yani değer soyut bir şey değil, belirli bir durum, zaman, mekan ve ilişki ağı içinde o etkileşim sırasında ortaya çıkar ve anlam kazanır.
Gummesson'ın bir de e, çoktan çoka pazarlama, many to many marketing diye bir kavramı vardı sanırım, kaynakta geçiyor. O da bu ağ fikriyle mi ilgili?
Tam olarak onunla ilgili. Gummesson diyor ki, artık pazarlama sadece şirketten müşteriye, hani one to many veya birebir one to one işleyen bir şey değil. Günümüz dünyasında özellikle internet ve sosyal medya ile birlikte müşteriler kendi aralarında konuşuyor, many to many, tedarikçilerle etkileşim oluyor, çalışanlar önemli bir rol oynuyor. Yani tüm paydaşların dahil olduğu çok yönlü, karmaşık bir iletişim ve etkileşim ağı söz konusu.
Yani pazarlama artık bu karmaşık ağı yönetmek mi demek?
Bir bakıma evet. Pazarlama bu karmaşık ve dinamik ağ içindeki ilişkileri anlama, kurma, geliştirme ve yönetme sanatı haline geliyor. Artık mesele sadece tek bir ürünü tek bir müşteriye satmak değil. Mesele bu ağ içinde güvenilir, değerli bir oyuncu olmak ve tüm paydaşlarla birlikte sürdürülebilir bir değer yaratmak. Bu çok daha bütünsel ve stratejik bir bakış açısı gerektiriyor.
O zaman şöyle bir özetlersek, eldeki kaynaklar ışığında gördüğümüz tablo şu.
Pazarlama düşüncesi gerçekten de felsefi bir yolculuk yapmış. Başlangıçtaki o basit al-ver mantığından, dört P gibi daha mekanik formüllerden yola çıkmışız. Sonra bu modellerin yetersizliği görünmüş ve odak işlemden ilişki kurmanın önemine kaymış.
Evet, ilişkisel pazarlama dönemi.
Şimdi ise geldiğimiz noktada bu ilişkilerin sadece ikili değil, karmaşık ağlar içinde gerçekleştiğini ve asıl hedefin bu ağ içinde tüm taraflarla birlikte değer yaratmak olduğunu konuşuyoruz. Hizmet baskın mantık gibi yaklaşımlarla bunu daha da ileri taşıyoruz.
Kesinlikle bu sadece terminolojik bir değişiklik değil. Bu, iş yapış biçimlerini, şirketlerin örgütlenme şeklini, müşterilerle ve diğer tüm paydaşlarla kurulan etkileşimi temelden değiştiren bir paradigma kayması. Pazarlamanın artık sadece belirli bir departmanın, pazarlama bölümünün işi olmaktan çıkıp, tüm organizasyonun ve hatta organizasyon dışındaki paydaş ağının katıldığı temel bir felsefe, bir iş yapma mantığı haline geldiğini görüyoruz.
Odak noktası artık anlık karlar ya da pazar payından ziyade uzun vadeli karşılıklı faydaya dayalı ilişkiler kurmak ve bu ilişkiler aracılığıyla sürdürülebilir bir değer akışı sağlamak.
Kurdukları iletişimi kökten değiştiriyor veya değiştirmesi gerektiğini söylüyor. Pazarlama artık sadece satış ve reklam fonksiyonu değil, bir ilişki yönetimi ve ortak değer yaratma stratejisi.
Peki,
Tüm bu heyecan verici gelişmeler ışığında geleceğe bakalım.
şöyle bir geleceğe
Bu ilişkisel ve birlikte değer yaratma anlayışı bizi daha
nereye götürebilir sizce? Şirketlerle bizler, yani tüketiciler arasındaki o klasik, hani biraz da mesafeli üretici, tüketici çizgisi daha da silikleşir mi dersiniz?
Bu çok muhtemel görünüyor. Teknoloji de bunu destekliyor zaten.
Sadece bir alıcı olmaktan çıkıp bu değer yaratan ağların daha aktif bir parçası, hatta bir birlikte yaratıcı olma fikri. Bu size ne düşündürüyor? Belki de bir sonraki alışverişinizde bir markayla kurduğunuz etkileşimde ya da kullandığınız bir hizmeti düşünürken bu soruları aklınızın bir köşesinde tutmak ilginç olabilir.
Kesinlikle üzerine düşünmeye değer sorular.
Bu derinlemesine incelememizin sonuna geldik. Bir sonrakinde tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.